Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kış hazırlıklarından derin dondurucuya taze fasulyeyi şoklayarak nasıl sakladığımın tarifi var. Taze fasulyeleri şoklama yöntemi ile hazırladığım bu güzel tarifimize geçersek, benim burada iki kilo yuvarlak fasulyem var. Ben yuvarlak fasulyeyi tercih ettim. İsterseniz aşçı kadın veya farklı bir fasulyeyi de tercih edebilirsiniz. İlk olarak fasulyeleri bol suda bekleterek yıkadıktan sonra uçlarını varsa kenarındaki kılçıklarını temizliyorum. Burada fasulyelerinizi kırarak hazırlayabilirsiniz. İsterseniz dilimleyip veya bütün olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben kırarak fasulyelerimi bu şekilde hazırladım. Tencereme yeteri kadar su doldurup kaynatıyorum. Bu arada kameradaki buharlaşma için kusura bakmayın, fark etmemişim. Kaynayan suyun içerisine fasulyelerimi bırakıyorum. iki dakika bu şekilde haşlıyorum. Fasulyelerimiz haşlanırken ben de geniş bir kap içerisine soğuk su ile dolduruyorum ve içerisine buz ilavesi yapıyorum. Buzlu soğuk suyumuz bu şekilde hazır. iki dakika haşlanan fasulyeleri süzdürerek sıcak sudan soğuk buzlu suya alıyorum ve bu şekilde fasulyelerimi şoklamış oluyorum. Şoklayarak hazırlamış olduğumuz fasulyelerin rengi canlı ve yeşil kalacaktır. Fasulyelerimizi soğuk suyun içerisinde soğuyasıya kadar bekletiyoruz. Buzlu suyun içerisinde fasulyelerimi ben beş dakika beklettikten sonra süzgece alarak süzdürüyorum. Dilerseniz süzgeçte bekletmiş olduğunuz fasulyelerinizi temiz bir mutfak örtüsünün üzerine sererek de suyunu iyice alabilirsiniz. Suyu iyice süzülen fasulyeleri bir yemeklik şekilde buzdolabı poşetine dolduruyorum. Poşetin havasını alıyorum ve poşetin ağzını sıkıca bağlıyorum. Havasını almak için pipetle kullanabilirsiniz. Derin dondurucuya kaldırdığımız malzemelerimizde dolap kokusu olmaması için poşetteki havayı iyice almamız gerekiyor. Yine de dolap kokusu oluyor derseniz yine aynı şekilde poşetlerimizin havasını aldıktan sonra poşetimizin ağzını sıkıca bağlıyoruz ve ikinci bir poşete yerleştirip yine aynı şekilde ikinci poşetin de havasını alıp ağzını sıkıca bağlıyoruz. Dolabımıza bu şekilde kaldırıyoruz. Bu yöntem derin dondurucuya kaldırdığımız bütün malzemeler için geçerlidir ve asla ve asla dolap kokusu olmaz. Bu yöntemi bir deneyin derim. Evet, kış için fasulyelerimiz hazır. Dondurucuya bu şekilde saklayabiliriz. Şoklayarak hazırladığımız taze fasulyelerimizi dondurucuda uzun süre saklayabiliriz. Sizlere bir hafta sonra şoklayarak sakladığım fasulyelerimi göstermek istiyorum. İlk günkü gibi taze ve canlı görünüyor. Şoklayarak hazırladığımız fasulyeleri pişirmek için dondurucudan çıkardıktan sonra çözülmesini beklemeden direkt fasulyelerimizi nasıl pişiriyorsak aynı yöntemle fasulyelerimizi pişirebiliriz.
Ve bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.